Ya arkada var daha, yavaş.
Nerede? Hadi gelin, hadi gelin.
Gel, gel.
Gel kızım. Hadi bakalım. Tepeye çıkıyoruz ki.
Gelin bakalım.
Tepeye çıkıyoruz. Mamalarını orada vereceğiz. Daha rahat yesinler. Hadi gel. Hadi kızım yürü sen de.
Gel, gel, koş Arap gel.
Hadi gel. Hadi gel. Sonra öteki kovayı da alırız Can.
Alacağız, alacağız, alacağız. Geliyorlar.
Evet, evet.
Gelin çocuklar, gelin hadi.
Hadi bakalım. Oh.
Durun şimdi.
Hadi bakalım mamalar yemeğe. <laughs> Oh. Can amcaları döktü mamaya.
Hadi bakalım.
Kavga etmeden.
Mama yiyor. Mama, mama.
Oh, çok acıkmışlar.
Hadi bakalım, çok acıkmış bunlar. Çok acıkmışlar. Hayır, koca oğlan.
Bak yine kavga edecekler.
Koca olan. Koca olan gel. Gel gel gel, var daha koca olan gel. Gel. Koca olanı doyuramıyoruz.
Evet.
Koca olan.
Yavaş yavaş dökelim de yesinler Can Can hem.
Koca olan doymaz. Koca olan doymaz. Şimdi karı mama. Değil mi? Ben doymam diyor.
Hadi bakalım.
Doymam, doymam, doymam. Hayır, haydi.
Heh. Hadi bakalım.
Haydi. Hayır, hayır, hayır koca olan. Sakın, sakın. Bak sakın, tamam ben buradayım, gel. Gel ben buradayım oğlum. Gel.
Ona da verelim. Bu olmaz ayrı mı koysak Can ona?
Gel, ben buradayım. Koca olan, hayır. Koca olan. Şşt. Kime diyorum ben koca olan? Ayıp. Yavaş yavaş, yavaş yavaş, acele etme. Tamam, acele etme oğlum. Acele etme, korkma.
Bak.
Hey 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 hey. Koca olan.
Koca olan.
Koca olan ne yapıyorsun öyle? Mama var. Mama var, sakın. Günah. Koca olan. Döverim seni bak. Sakın. Döverim yoksa seni. Heh. Hayır. Aferin, aferin.
Vallahi seni de dinliyorlar ha Can.
Dinliyorlar, dinliyorlar. Dinliyorlar.
Yeminle.
Gel bakalım, gel. Dur, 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 dur.
Bak seni düşürecekti.
Beni düşürecek. Dur. Koca olan. Haydi. Hadi boş durma.
Bak bak şeye, tenekeye şey yapıyorlar bak.
Boş durma koca olan, hadi. Haydi. Haydi. Hadi koca olan, haydi. Boş durma. Ye, ye mamanı.
Tam bir vitamin deposu oldu onlara, et suyu.
Evet, evet.
Değil mi? Ekmek.
Gel, gel, gel.
Bak nasıl korktular.
Gel korkma, gel, gel. Tenekeler, tenekeler onlar.
Sonra da ötekini de veririz.
Tamam, tamam.
Giderken onu da dökeriz, yerler.
İyice doyursunlar hayvanlar karnını.
Evet, şimdi görelim biz ne kadar yediklerini.
Gel, gel, gel. Aa, kara kız yatarak mı yiyorsun sen?
Evet, o yatarak. Onun yavruları var bence.
<laughs> Tenekeye saldırdılar. Bak, bak.